Arkadaşlar merhaba. Ee, sizlerden gelen en çok sorulardan birisi de hocam obezite ameliyatı sonrası sarkmam olursa, bu beni çok rahatsız ederse e, hangi ameliyatlar yapılıyor? E, temelde obezite ameliyatları sonrası vücutta sarkabilecek dört e, bölge var. Bunlardan birisi kadın hastalarımızda meme. E, İkincisi yine kadın ve erkek hastalarımızda karın bölgesindeki sarkmalar, karın ve sırt. Üçüncü ve dördüncü olarak da uyluk, yani iç bacak dediğimiz yerle iç kollar, yani kolun iç kısmında olan sarkmalar. Bunların ameliyatları son derece başarılı bir şekilde yapılmakta hastanemizde. Oldukça iyi sonuçlar elde etmekteyiz. Memede kadınlarda sarkma sonucu hastalarımıza meme toparlama ya da silikon ameliyatları gerçekleştirmekteyiz. Karın ve sırt bölgesindeki sarkmalar için yüz seksen ve üç yüz altmış derece dediğimiz, yani karnın ön tarafını sadece gerdiğimiz ya da karınla sırtı total olarak gerdiğimiz ameliyatlar gerçekleşmekte. Yine uyluk iç sarkmalar ve kol sarkmaları için de germe ameliyatları yapılmakta. E, tabii ki estetik ameliyatlar e, hastanın eğer ruhsal sağlığını etkiliyorsa bu sarkmalar e, çok başarılı sonuçlar oluyor hastalarımız açısından da. E, bu ameliyatlar hastanemizde son derece başarılı bir şekilde yapılmakta e, ve hastalarımız da oldukça memnun ayrılmaktadırlar.